Herkese merhaba. Çok fazla insanla konuşuyorum gün içerisinde. O yüzden oluyor. Yemin ederim.
Beklenmedikti.
Değil mi?
Merhaba.
Dur bir daha. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir reaction videosuyla beraberiz. Biz biraz genişlettik ağımızı olabildiğince. <laughs> Evet, bugün de Baran Mengüç ve Selin Sana şarkısının hem videosuna hem de şarkının kendisine dinleyerek bir reaction çekmiş olacağız.
Bunu diyebiliriz, evet.
Ve bugün kutsal gün. Bugün otuz Ağustos. Bugün Manifestival var ve Zafer Bayramı.
Aa evet. Bir şey diyeceğim, ben şey diyordum sana. Her video çektiğimizde bir manifest konseri var diyordum ama bugün otuz Ağustos, evet.
<laughs>
Kutlu olsun.
otuz Ağustos aynı zamanda festival günü de. Tek günde değil mi festival bugün?
İki gün.
Yine mi iki gün yapıyorlar?
Tabii tabii.
Tamam, güzel. Biz gidemedik. Bir kere tattık o tadı, yeterli. Onun dışında ekstra söylemek istediğimiz bir şey var mıdır?
Yine kızlara bir atıfta bulunduk da ben Big Five'la beraber Baran Mengüç'ü tanıdım. İşte Öpücük.
Baran Mengüç öpücük onun değil, o Zeki Arkun'da.
Pardon, o Zeki Arkun'u. Kim, neydi bunun şarkısının adı Big Five'da geçen?
Edis'le olan şarkısı vardı sanırım. Martılar mıydı? Yok. Bakayım.
Şey, dur bulacağım. Sen söyleme, ben bulacağım. Ayyaş, Ayyaş.
Bakma. Evet, Ayyaş şarkısı.
Ama sanki bir şarkısını daha söylemişlerdi. Atıyorum ya da. Okey, tamam.
Oradan biliyorum bu arada ben de.
Oradan biliyoruz.
Aynen.
Selin zaten. Çok seviyorum ben Selin'in şarkısını, sesini falan.
Evet, ben de aynı şekilde. İyileşiyorum şarkısını söylemişti Saygı bir'de de. Onu zaten bayağı iyi söylemişti.
Bayağı iyiydi. Yayınlanmadan önce TikTok'ta bayağı viral olmuştu diye hatırlıyorum.
Evet, öyle. Ekstra söylemeyelim bir şey. Artık kısa videolar olsun. on dakikayı buluyor. Siz de sıkılıyor olabilirsiniz.
<laughs>
Ben de uzun uzun edit yapılmasını istemiyorum zaten.
Konuşsak konuşuruz.
Aynen. Başlayalım o zaman.
Let's go. Beklenmedik bir ikili bu arada. Bence.
Niye beklenmedik ikili?
Bilemedim.
<laughs>
Son çareyim. Oh, son çareyim. Oh. Öyle demesi kolay, hemen veremem
Şatlar bir güzel bu arada ha klipte. Beğendim.
Kalbine karşı direne direne
Bir şey diyeceğim. Hani pantolondan boxer gözükmesine çok okeyim de. Artı değilim hani, ben de sevmiyorum.
Ben okey değil. Benim sevmediğim bir şey bu arada o.
Okeyim dediğim hani okey olmak zorunda kaldık gibi bir noktadayız ya. Bu hiç okey değil ya bu arada.
bilene sor beni yine de koyamam yerine.
Dede donu gibi çünkü.
Kaçsan da durulmam, peşinde gocunmam, sana ben doyamam.
Kaderim son çareyim. Oh, hasretim bu kaderim son çareyim. Oh, öyle demesi kolay, hemen veremem onay. Yıksam devrilmem sana.
Bu tarafı bir şarkıya benziyor. Yabancı bir şarkıya benziyor burası bak. Hmm.
Oh,
Genie in a Bottle vardı ya. Heh. If you wanna be with me, baby there's a price to pay.
öyle demesi kolay, hemen veremem onay.
Ona benziyor.
Yıksam devrilmem sana.
Ben bilmiyorum şarkıyı. <laughs>
Bilenler yorumda anladılar bence beni.
Tabii ona göre kolay. Düşsem oltaları olur. Sana yok peşine takılırım düşmüşsen. Sen tuzak kurmaya sabah aklımda mı
Çok güzel kız bence bu arada.
Evet.
sabah gece ansızın hasretine daldım. Hadi ver bir şans daha.
Vokal çok iyi.
Son çareyim. Oh, hasretim bu kaderim son çareyim. Oh, öyle demesi kolay, hemen veremem onay. Yıksam devrilmem sana.
Hemen insan ağzına şey oluyor.
Evet bak. Direkt.
Dans break falan güzel olmuş bu arada.
Güzel. Beğendim ben bu arada şarkıyı.
Selin de dans ediyordu diye hatırlıyorum. Ben niye öyle hatırlıyorum?
Ben bilmiyorum.
Yanlış hatırlıyorum demek. Güzel güzel.
Güzel.
Çok kaliteli çıkmış video.
Ya
Videoyu da çok beğendim. Bu böyle şeyi falan da çok beğendim.
hı hı.
Şarkının beatini falan. Selin'in sesine zaten laf yok. Baran da güzel tamamlamış. Zaten Ayyaş şarkısından sonra da ses tonunu orada ben beğenmiştim zaten.
Evet.
Onun dışında güzel ya. Ben dinlerim bunu.
Ben dedim benim için böyle e, yan yana gelme ihtimali olduğunu düşüneceğim bir ikili olmazdı bu arada benim için.
Açıp açıp dinlerim yani. Allah aşkına herkes yan yana geliyor. Ebru Gündeş'le Motive yan yana gelmiş. Onunla bu yan yana gelmiş. Bunlar niye yan yana gelmesin? İkisi de aynı sektör yani direkt. Hani müzik sektörü ama ikisi de pop yapıyor yani.
Doğru. Ben biraz daha böyle tür olarak mı denir bilmiyorum.
<laughs>
Benim için beklenmedik ve beklemediğim kadar iyi bir ikili olmuşlar bu arada. Ben şeyi çok beğendim. Ee, klibin hikayesi okey, eğlenceli olmuş ama o hem kare oluşu. Ben kare klipleri daha çok seviyorum bu arada nedense. Estetik olarak daha güzel geliyor benim gözüme. İşte o şatlar, yakınlaştırmalar, şu anki yan oluşu falan bence bayağı güzel Keyifli bir klip olmuş. Beğendim ben.
Ben de klibi beğendim. Eğlenerek çekmişler ve işten hani zevk almışlar belli. Yani keyifli de oldukları için bence güzel bir proje olmuş denilebilir.
Vokalleri bence çok güzeldi bu arada. Selin'in yükseldiği yer özellikle ben bayağı beğendim.
Yani Baran normal söylüyor. Selin'e zaten söz yok. Ben Selin'in sesini beğeniyorum.
Ben de severim.
Güzel güzel, ben bayağı beğendim. Dinlerim açıp açıp yani. Ay yaş gibi dinlerim yani açıp açıp.
E, bence de öyle.
Selin'in şarkılarını zaten ara ara dinliyorum.
Dans kısımları falan bayağı iyi olmuş. Orada biri Baran sırtlamış diyebilir miyiz? Çoğunlukla onda zaten.
Evet evet. Zaten o hem dansçıymış hem söz yazarıymış hem de şarkıcı oldu yani artık işte.
On numara yetenek bu arada.
Yani üçü bir arada iyi.
Yetenek kalıbı hatta direkt.
Evet iyi. Güzel. Ekstra söylemek istediğim şey var mı? Fena değil.
Ben sadece bu şeyi beğenmedim.
He, onu söyledik işte.
Bunu beğenmedim.
Boxer olayını, içeriden iç çamaşır gözükmesi.
Boxer'ın ya da bere olmasını da beğenmedim.
Evet mesela bu bere de saçma bence. Cap olsa okey ama bu bere yaz kış takılacak bir şey değil yani.
He.
Tarz gibi gelmiyor bana yani. Kötü geliyor.
Ben de, bana da güzel gelmiyor. Bana çok böyle hmm, şey nasıl diyebilirim? Dilenci style gibiydi. <laughs> Denmez sanki bu.
Yani ben sevmiyorum. O boxer görüntüsünü de sevmiyorum.
Evet.
Onun dışında o şapka bereyi ben de sevmiyorum. Cap olsa arkaya dönük taksa ya da önde dursa cap kısmı falan. Okey ama onun dışında zaten Selin iyi. Ekstra da söyleyecek bir şeyim yok benim.
Kesinlikle. Benim de bir şeyim yoktur. Bizden geçti diyebilir miyiz?
Bizden geçti, ben ekledim bile hatta, dinlerim yani.
Evet, ben net dinlerim. Bu kısımlar falan bayağı iyi olmuş bu arada.
<laughs>
Düşünsene bir gün camdan dışarı bakıyorsun, kahvaltını etmişsin ve random üç tane insan dans ediyor. Aa bakıyorsun Baran Mengüç falan böyle.
Tanımam ki ben bu arada Baran'ı muhtemelen.
Tatlı olmuş. Baran'ı ben de tanımam ama Selin'in saçlarından net tanırım bu arada.
İlk defa böyle bir şarkısında dinliyorum, görüyorum Baran'ı. Selin'i tanırım evet.
Saçlar alev. Okey.
Mina ile aynı saç rengi. <laughs> Tamam, onun dışında ekstra eklemek istediğimiz bir şey yok gibi.
<laughs> Böyle bir not. Yok.
Kanalımıza, kanalıma abone olup yorum atarsanız, like atarsanız çok sevinirim. Bir de kanalın bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Çünkü paylaştığımızda direkt etkileşim almamız bizim için de önemli. Sizlerle de direkt hızlı bir şekilde iletişimde olmuş oluyoruz.
Ee, bugünü pazar olarak öngörebiliriz. Muhtemelen biz bugün editler ve pazar günü atarız diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki cuma günü Manifest'in Deluxe albümüne reaction geliyor. O yüzden de bildirimlerinizi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın efendim.
Evet, bu arada çerez gibi olsun diye.
Yes.
O zaman görüşmek üzere.